Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft diyorum ya. Durun bir dakika. Tamam, şimdi daha iyi. P U B G oynayacağız. Bende Lite var. E, çünkü tabletime yüklenmiyor şeyi. E, gerçeği. Ama Lite da gerçeği gibi yani, çok da sıkıntısı yok. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir abone olup bildirimleri açıp çan işaretine e, basarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Şunu alayım ben de. Neyse, hiç bekletmeden direkt gireyim. Bak boş. Ah. Dur bekle, ya. Hayır ya. Arkadaşlar ben iki dakika şu maçı tamamlayıp geliyorum. Gireceğim de. Bunu oynayayım. Sıkıntı yok. Bunu da oynarız. Hadi bunu oynayayım. İpucu. sekiz x bölümünde falan bir şeyler diyordu ama. Hadi bakalım. Ya bu görüntü sanki şey, biliyor musunuz arkadaşlar? E, maske <laughs> takmışsın da. Ya şunun yerine şuradan. P doksan P doksan alacağım lan. Hiç oynamadım ama. Ne oldu ya? Ha. Başla başla başla. Şuradan bazı senseiler gelecek aslanım. Oha lan. Oyun bug'a girdi. Aa. Hadi be. Kayacaktım da. Ya normalde iyi oynuyorum. Kasmaya başladı biraz. Oğlum. Ulan şuradan K doksan sekiz alacağım iki dakika. Mithat aslanım.
Oo, ne oldu lan? Arkadaşlar bebeği görebiliyor musunuz ya? Hop kardeşim. Ya hadi be, o benim de. Oha ya. Ya bir izin verin de çıkayım ya. Ya. Şunu şunu bir atsam bir şey olur mu, olmaz değil mi? Ah, biri öldü. Hihi. Lan patlasana sen de bomba. Ben de bombayı bekliyorum ya. Şu baba. Neredesin lan? Hop yerler be. Hadi be. Of. Kasmaya başladı biraz ha. Lan, lan baka mı gittim ben? Ya ben senin... Oynasan oğlum, ne bekliyorsun? Oyna. Plankton öldürdüm. Adam oynamıyor ya. Aa kardeşim ne yapıyor ya? <laughs> Şurada biraz canımı doldurayım. Salla direkt şuraya. Lan oğlum ben seni ya. Oh. Adam da tam atlıyordu lan. Adamın hevesinde kaldı. Ya ben ne yaşıyorum ya? Saymam ya. Hile. Vallahi hile. Bana ne ya? Bomba atıyordum. Şuradan şuraya. Salla gitsin. Aa, buradan gelecek. Adam nerede var? Allah'ım yarabbim. Gel gel. Gel lan. Ne var lan sende? Pezevenk ya. Lan şunu. Oh yeah.
Neredesin lan? Ya şimdi hepsini öldürürüm de hiç gerek yok ya. <laughs> Ya ne oluyor ya? Şöyle mi oynasam ya acaba? Odama bağla. Hadi be. Ya. Bak arkadaşlar, like atıp abone olmuyorsunuz. Hepsi sizin yüzünüzden oluyor. Like atıp abone olun ya. Ya da bombayı atmadım ya. Hihihi. Oğlum bu mahallede kimse benden izinsiz racon kesemez lan. Bomba mı attılar oraya bana böyle? Ya vuramıyor. Ya bana ne ya, saymam. Ölüm. Benim adım bomba, soyadım ölümün. Şunu patlatıp öleceğim oğlum. Hadi be. <laughs> Oh canım neyse. Yeni taktik buldum. <laughs> Gelin oğlum. Hepinizin içinden geçmeye geliyor. Ölüm. Gel gel. Yine iyi öldürmüşüm. Yani. Arkadaşlar şimdi ne yapsam ya? Kısa video oldu. sekiz dakikalık hiç video olur mu? Bir de şey P U B G şeyi mi oynasak ya? Normal mi oynasak, ne yapsak? Şimdi şöyle şurada.
Savaş peki. Şu savaşı bir açayım ya. Ben savaşa girdiğimde hemen açacağım arkadaşlar. Ben... Gençler geldim ya. Savaşta ilk defa gidiyorum. Sen ne yapıyorsun lan orada? Hani sana kendi yaşıtlarınla oynama, oynama demedim. Of. Ya ama oha ya.
Eymen sen bisikletini yukarı mı kapattın?
Evet anne yukarı kilitledim.
Hı.
Ha ben şu an video çekiyorum ya. Ya insan video çektirmiyorlar arkadaşlar ya. Görüyorsunuz değil mi ya? Ayıp ya.
Bence yat.
Belki hayallerim var ya.
Hayırlı olsun o hayallerin.
Okul nerede lan? <laughs> Okul. Ha burada eşya yoktu değil mi? Şuradan gizlice bir çıkabilirsem. Hop. Oha. Gelişine koydum. Ölseydin ya. Hadi be. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Ölüm. Allah'ıma kitabımı öldürdüm. Veriyor mu lan on lira? Neredesin lan pezevenk? Oraya mı kaçılır ya? Arkadaşlar ben canlandığımda şey yapacağım ya. Arkadaşlar canlandım. Hadi lan. Aha drop. Hop hop hop. Canıma değsin drop'u ben aldım ki. Hadi be.
Ya bir çık da şu durumu. Kim adam bu durumu? Şurada bir kutusu. Kutu kurabilirim belki. Oha siz ne yapıyorsunuz? Gel lan buraya, sen beni öldürmüştün. Ha. Ne oldu? Eğil bakayım. Bir gel lan beraber öyle hadi hadi. Hihihi. Kim öldürdü lan benim kardeşimi? Şimdi Mithat aslanım ağacın arkasına geç. Beni de öldürdüler çünkü. Öldük. Oğlum deli etmeyin lan beni. Niye bayıltıyordun? Ha, iş ne oldu? Bir leş aldın. Ne oldu? Ne oldu lan? Aa, vuramadı ki sana. Ya. Ben doğunca açacağım video. Pardon, videoyu açmayı unutmamışım. Yat ya. Yat oğlum hadi ya. Kendine şurada. Herkes net görüş açımda. Şu tam. Şimdi oraya birileri gelecek illa. Şu